Ultrason bebeğin boyunu ve kilosunu nasıl hesaplıyor ve her zaman doğru çıkıyor mu? Şöyle, ilk trimester'dan itibaren, yani aslında on beşinci haftadan itibaren artık dört tane standart ölçümüz var ultrasonda. Bir tanesi B P D adı verilen şakaklar arası mesafe, ikincisi H C adı verilen baş çevresi, üçüncüsü F L adı verilen uyluk kemiği ölçümü, dördüncüsü de karın çevresi A C, abdominal sirkumferans. Bilgisayar içindeki program vasıtasıyla bunları bir kilo tahminine dönüştürüyor. Tahmin diyorum çünkü bu bir tartı değil sonuçta. Dört tane parametreden formüllerle hesaplanmış bir kilo. Artı eksi on iki buçuk, yüzde on iki buçuk civarında yanılma payı olan bir kilo ölçümü bu. O şekilde, e, bize kiloyu veriyor. Uyluk kemiğini yedi ile çarptığımız zaman da, bunu ultrason vermiyor, biz kendimiz hesaplıyoruz. Boyunu elde etmiş oluyoruz bebeğin. Yani F L adı verdiğimiz ölçüm. Enteresan bir şekilde ayak tabanını da yedi ile çarptığımız zaman bebeğin boyunu veriyor. Ultrason bir tartı cihazı değil, bir mezurası yok. O yüzden bunlar hep tahmini değerler. Mesela en son doğuma girmeden bir gün önce bebek üç kilo çıktı ultrasonda. Sonra bir baktı ki üç kilo dört yüz çıkmış veya iki altı yüz çıkmış. yüzde on iki buçuk içinde yer alan yanılmalar tamamen ultrasonun, e, tabiatında olan bir şey. Yani tartı olmadığı için onu da göz önünde bulundurmak lazım.